Merhabalar, yirmi sekiz Mart iki bin yirmi gününün astrolojik gündemini sizlerle paylaşmak üzere bu videoyu hazırlıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz yirmi yedi Mart tarihli çekmiş olduğum videoda işlerin artık yavaş yavaş iyiye doğru gideceğini, aslında şartların değişmese bile bizim ona olan bakış açımızın düzelmeye başlayacağını söylemiştim ki bu ölçüde özellikle yirmi sekiz ve yirmi dokuz Mart günlerinin oldukça pozitif etkiler barındırdığından da bahsetmiştim. yirmi altı Mart tarihinde Ay Boğa burcuna geçiş yapmıştı. Ayın Boğa burcunda olmasının da e, nispeten Ay Yengeç'e göre, e, Ay Yengeç'ten sonra daha doğrusu daha iyi etkiler getirebileceğini, özellikle duygusal anlamda vereceğimiz tepkiler, reaksiyonların daha mantıklı olması ve biraz daha e, rahat bir pozisyonda olmaya başlamamız şeklinde yorumlanabileceğini söylemiştim. Aynı zamanda Venüs'ün Boğa burcu transiti de her ne kadar şartlar zor olursa olsun bir şekilde maddi anlamda kendimizi koruma altına alma imkanı yakalama olasılığımızın da daha fazla olduğundan bahsetmiştim. Videoya geçmeden önce kanalıma desteklerinizi göstermek için abone olursanız ve videoyu beğeni tıklarsanız çok sevinirim. Şimdi gelelim yirmi sekiz Mart gününün etkilerine. Biliyorsunuz ki Venüs Boğa burcunda uzun süredir ilerliyor ve Venüs yirmi sekiz Mart tarihi itibariyle yirmi üç derece Boğa burcuna kadar ilerlemiş olacak ve sabah saatlerinde Venüs ve Jüpiter arasında çok güzel bir üçgen açı meydana gelecek arkadaşlar. Jüpiter yirmi üç derece Oğlak burcunda, Venüs yirmi üç derece Boğa burcunda. Zaten bu etkinin aslında için içerisindeydik. Ben bahsediyordum sizlere Venüs, Jüpiter ve Neptün arasında güzel bir etkileşimin olduğundan. Dolayısıyla bunun tam görünümü bugün itibariyle gerçekleşiyor olacak. Ee, özellikle Oğlak Burcu temaları iki bin on dokuz senesinden beri bizi hayli hırpaladı, hayli yordu diyebiliriz. Jüpiter'in de buraya gelmesi esasında işleri biraz daha zorlaştırdı. Yani olan şeyi daha çok abartma ve büyütme etkisiyle karşılaşmamızı sağladı ama Satürn artık Kova burcuna geçiş yapıyor. Yeni bir döngüye giriş yaptığımız bu süreçte Plüton'un etkilerinin özellikle yirmi üç Mart tarihinde hafta başında biraz gerilim oluşturmasıyla beraber Jüpiter ve Venüs arasındaki etkileşimin özellikle iş ve kariyer anlamında, parasal anlamda birçoğumuza iyi etkiler getireceğini e, öngörüyorum arkadaşlar. Çünkü Venüs Boğa burcunda ikinci evle ilintilidir. Jüpiter Oğlak burcunda onuncu evle ilintilidir. İkinci ev ve onuncu ev arasındaki ilişkiyi değerlendirecek olursak ve bu iki gezegenin toprak burçlarında bulunduğunu da e, göz önüne alacak olursak şunu söyleyebiliriz ki bir şekilde şartlar ne kadar zor olursa olsun maddi anlamda kendimizi güvenceye alabilme imkanımız da mümkün olacak. Bununla ilgili güzel haberler, sevindirici gelişmeler yaşayabiliriz. Belki işimizle, kariyerimizle alakalı değişimler söz konusu olsa da yine de kendimizi garanti altına alma imkanını yakalayabileceğimiz anlamına geliyor arkadaşlar.
Sabah saatlerinde bu görünüm gerçekleşirken aynı saatlerde ayın artık on dokuz yirmi derece Boğa burcuna kadar yaklaştığını görüyoruz. Dolayısıyla Ay-Venüs kavuşumunun etkisi altında olacağımızı söyleyebilirim. Sabah saatlerinde bu etki başlayacak ve tam görünümü öğle saatlerinde kendisini gösterecek. Özellikle dediğim gibi yirmi sekiz Mart sabahından itibaren güzel enerjiler oldukça hakim arkadaşlar. Ay-Venüs kavuşumuyla beraber özellikle e, içimizdeki sevgi enerjisini aktive edebileceğimiz, biraz daha neşe ve coşkuyla dolabileceğimiz, hayattan alacağımız tat konusunda kendimizi daha iyi hissetmemize neden olabilecek e, motivasyonlar geliştirebileceğimiz bir gün olacağını söyleyebilirim. Bununla beraber dediğim gibi bu ikilinin aynı zamanda Jüpiter'le güzel bir görünümü var. Tabii Jüpiter'in Plüton'la kavuşum içerisinde olduğunu da düşünecek olursak e, bu işlerin büyük ölçekte meydana gelmesi ve eğer kişisel haritalarınızda e, zorlayıcı malefik gezegenler bu noktada devredeyse, yani yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki derece civarında devredeyse etkiyi daha büyük noktaya getirme ihtimali de vardır arkadaşlar. Ben bu yorumları yaparken o anın, o günün haritasını açıyorum. Kişisel gezegenlerinizi, kişisel haritanızı bugünün haritasına oturttuğunuz zaman sonuçlar bambaşka hale bürünebilir. Yani çok güzel bir Jüpiter desteği e, o gün içerisinde gerçekleşmesi muhtemel Jüpiter desteği sizin haritanızdaki Mars-Plüton kavuşumuyla beraber e, gerçekten önü alınmaz bir yola e, giriş yapılabilir. Yani bu konuda bireysel haritalarınızda yüzde yüz netlik isteyen bir e, tarif istiyorsanız haritalarınızı e, kısmen dahi olsa çözümleyebilmelisiniz ve bunun için başlangıç aşaması olarak her birinizin doğum haritası analizi alma, almasını tavsiye ederim. Ben en azından hangi burçta, hangi derecede, hangi gezegeniniz var bunu tespit ederseniz benim bu yapmış olduğum yorumlarda o gezegenleri yerine oturtmak daha kolay olacaktır sizin için. Yani yorumlarda bu, bu yorum bana hiç uymuyor, bu, bu şekilde oluyor şeklindeki deyimlerinizin temel sebebi budur arkadaşlar. Bunu belirtmekte fayda var. Bunun yanı sıra tabii ki benim vermiş olduğum saatler Türkiye saatine göre arkadaşlar. Dolayısıyla yurt dışında e, takip eden danışanlar, yurt dışında takip eden takipçiler benim verdiğim saatleri Türkiye saatine göre artı eksi saatler şeklinde belirleyerek e, kendilerine uyarlayabilirler. Bu hatırlatmaları da yapmak e, lazım diye düşünüyorum. Ben bugünün enerjilerini paylaşıyorum sizlerle. Yani pozitif bir enerji vardır ancak siz değerlendiremezsiniz veya değerlendirme imkanınız ortaya çıkmamıştır. E, bu gökyüzünün suçu değildir. Dolayısıyla eğer pozitif ve iyicil bir etkileşim varsa değerlendirmeniz için, sert bir etkileşim varsa tedbirli olmanız için ben sizi uyarıyorum. Her birimizin aynı şekilde etkilenmesi e, tabii ki asla mümkün olmayacak bir e, durum dolayısıyla. E, eğer böyle olmuş olsaydı zaten doğum haritalarının hiçbir anlamı olmazdı, takdir edersiniz ki ben günün doğum haritasını çıkarıyorum.
Sabah saatlerinde Ay ve Venüs kavuşuyor ve Jüpiter'e destekleyici bir etki gönderiyor. Aynı zamanda Plüton'a da kavuşuyor. Yani bu durum özellikle ekonomik anlamda gelişebilecek yeni müjdeli haberlerin olacağını gösteriyor bana. Bilmiyorum, umut ediyorum ki ülkemiz açısından da ekonomik anlamda bu salgınla beraber zor duruma düşen insanlar için bir e, artık genelge, bir e, karar alınır. E, bu etkiler aslında oldukça muhtemel. E, yirmi sekiz ve yirmi dokuz Mart günleri bu tarz destekleyici açılar söz konusu. Dolayısıyla ekonomik anlamda pozitif e, geri dönüşlerin olacağını ümit ediyorum. Bununla beraber önümüzü görme noktasında, kendimizi garantiye alma noktasında da bir nebze olsun kendimizi daha iyi hissedeceğimizi söyleyebilirim arkadaşlar. Güzel gelişmelerin olacağını ümit ediyorum. İşinizle alakalı, parasal durumunuz ve kariyerinizle alakalı da dönüşümler gerçekleştirmek için oldukça güzel tarihler söz konusu diyebilirim. Ayın sabah saatlerinde Neptün'le oluşturmuş olduğu güzel etkileşimde aslında güne güzel etkilerle uyanacağımızı gösteriyor arkadaşlar. Dolayısıyla maneviyatımız oldukça yüksek olacak. Bununla beraber geleceğe olan inancımız ve umudumuz noktasında herhangi bir sıkıntı yaşamayacağımızı, dediğim gibi sıkıntılar söz konusu olsa bile bizim buna gerçekleştirmiş olduğumuz bakış açıların oldukça pozitif olacağını düşündüğüm bir gün olacak. Tabii ki aynı zamanda yeni ay etkisi devam ediyor ve Mars-Satürn kavuşumu da oldukça önemli etkileşimlerden biri. Güneş, Güneş-Şiron kavuşumuyla beraber şifa arayışımızın ön plana çıkması ve ilgimizin, ilgi odağımızın bu noktada olması, Mars-Satürn kavuşumuyla beraber de, beraber de karmik etkilerin e, bir şekilde bizi yaralayarak e, gerçekleştiğini de söyleyebilmek mümkün. Ama hal böyleyken bugün için oldukça pozitif etkileşimler olduğunu, özellikle sabah saatlerinde bu etkiyi daha yoğun biçimde hissedeceğimizi söyleyebilmek mümkün. Öğle saatlerinden itibaren Venüs'ün Plüton'la da etkileşime girdiğini görüyoruz. Aslında bu etkileşim dediğim gibi bilhassa yirmi dokuz Mart günü kendisini hissettirecek olsa da, yani tam görünüm yirmi dokuz Mart sabahı meydana gelecek olsa da artık bu etkinin altında olduğumuzu söyleyebilmek mümkün. Yani güçlü ve iyicil dönüşümler bizi bekliyor arkadaşlar. Haritalarımızda özellikle Boğa burcunun ve Oğlak burcunun temsil etmiş olduğu alanlarda güçlü ve köklü dönüşümler içerisindeyiz. E, bilhassa toprak grupları buradan e, birincil derecede etkilenecek olan burçlardır. E, zaten haritalarımızın Oğlak burcu temaları e, uzunca bir süredir yapılanma içerisinde, yani karmik etkiyi burada deneyimledik ve bu alanda özellikle ciddi sınavlar verdik ve bu alanda artık başarılması gereken her neyse bunu başarmış olmalıyız ki Satürn Kova burcu geçişine başladı.
Özellikle zaten Satürn'ün Kova burcu geçişiyle beraber Boğa burcunun ilk derecelerinde bulunan Uranüs'le gireceği kare görünüm etkilerini ayrıca bir video ile hazırlayıp sizlerle paylaştım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Yukarıya kartlara veya bitiş ekranına bırakırım. Dediğim gibi başka bir karmik yolculuğa çıktığımız ve artık gündemimizin farklı konular olduğu bir sürecin içerisindeyiz. Hayatımızla ilgili birçok değişim, birçok dönüşüm, birçok köklü yenilik yaşanacak bu süreç içerisinde. Tabii ki bunlar birden kendisini gösteriyormuş gibi gözükse ve sancılı olsa da aslında yavaş yavaş biz bu duruma alışacağız arkadaşlar. Bu da yirmi sekiz Mart günü de kendi imkanlarınızla başlatabileceğiniz yeni projeler için, atabileceğiniz yeni adımlar için, alacağınız yeni kararlar için oldukça uygun günlerden birisi. Bugünü ve yarını bu anlamda değerlendirmenizi tavsiye ederim. Özellikle dediğim gibi bugün sabah saatleri, öğlene kadarki saatleri daha doğru biçimde değerlendirirseniz süreci daha iyi biçimde yönetebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunun yanı sıra ay akşam saatlerinden itibaren artık Boğa burcunun son derecelerine yaklaşıyor ve bu yaklaşımla beraber Plüton'la ve aynı zamanda sırasıyla Mars'la görünüm oluşturmaya başlayacak. Yani ay bugün içerisinde arkadaşlar gerçekten çok destekleyici, çok pozitif açılar oluşturuyor bizler için. Hayatımızda dönüşüm gerçekleştirmek adına adım atabilmek, yeni kararlar alabilmek için bugünün aslında her saati birbirinden uygun saatler ama Jüpiter ve Venüs arasındaki etkileşimin sabah saatlerinde meydana gelmesinden dolayı bu parasal konular ve maddi güvenlik için en doğru zaman dilimleri diyebilirim. Evet, bugüne dair söylemek istediklerim bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. otuz bin aboneden sonra e, katıl butonuyla farklı bir uygulama başlatmayı düşünüyorum. E, umarım bu konu için bana destek olursunuz arkadaşlar. E, yeni video fikirleriyle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Her birinize muhteşem bir gün diliyorum. Umarım bugünü en güzel biçimde değerlendirebiliriz ve güzellikler bizi bulur. Hoşça kalın.